Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte arabada sekiz dakika çıkacağız. Arkadaşlar araba çok sıcak.
Güneşin altında bir de.
Arkadaşlar arkadaşlarım gelecekti. Ona babam kızdı. Ee, şimdi videoya geçeceğiz.
Üstü açılıyor arkadaşlar. Bu arada yeni araba biz aldık.
Ha. Yeni ara. Ee, dokuz gündür bunu bekliyoruz zaten.
Aa, babam bu arabayı getirmek için birkaç saat geçti. Neyse.
Evet arkadaşlar, arabada sekiz dakika çektik. Arkadaşlar burada bir sürü gizli bölge bulduk biz ya.
Bak mendil de var.
Bunu arkadaşlar dünden beri hiç bilmiyorum.
Ben onu biliyordum ki. Şu üstü açılıyor.
Arkada üç kişilik var.
Arkada beş kişilik var onun.
Allah Allah.
O zaman videoyu geçe kaldık.
Evet. Arkadaşlar şimdi dayanacağız. Her part ikinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar şimdi e, etrafa bakacağım ben.
Ananı, babamın cüzdanı.
He, babamın cüzdanı.
Babamın sigaraları.
Arkadaşlar ekran bile var, abartmıyorum. Cihan kamerayı ver bana. Arkadaşlar bakın T V bile var. Burada e, bir şeyler izleyebiliyoruz. Ben bunu bilmiyordum. T V yazıyordu. Oraya e, arkadaşlar oraya baktım. E, orada çizgi film falan varmış da onda babam kızdı açma diye. Al Cihan şunu koy yerine.
Neyi?
Şu kamerayı.
Ah yandım be.
Arkadaşlar bu arada hangi araba markası diyorsanız Honda Civic. Şimdi Cihan şunu düzgün koy.
Lan. Lan. Heh, düzgün koydum.
Evet arkadaşlar. Yani öyle bir terledim ki şimdi.
Ben de.
Acaba camı nasıl açıyoruz onu merak ediyorum ben.
Ben biliyorum. Şuraya basıyoruz, açılıyor. Yok dur lan dur dur.
Oğlum her yerim ter oldu.
Harbi benim de. Abi şuraya bir tane dokunsana.
Arkadaşlar bayağı sıcak ya.
Burada da Türk bayrağı var. Annem böyle nasıl oturuyor ya?
Klima var da klima bile ısıtıyor.
Aa, o soğutuyor da. Ben de nasıl açacağımı bilmiyorum.
Ben de. Klima yanıyor. Yandım Allah'ım yandım.
İstersen çıkabilirsin.
Pes etmeyeceğim.
Kazanana ceza var. Kaybedene de
Ödül var.
işte <laughs> hayır şaka.
<laughs>
Ee, kazanana ödül ver, kaybedene evet.
Ceza var. Burada ne varmış lan? Neyse.
Yok bir şey burada.
Hiçbir şey yokmuş.
Ben bunu ilk defa fark ettim ya.
Islak mendil de var lan. Dur. Islak mendille.
Nerede ıslak mendil?
Burada. Burada. Serinletebiliriz kendimizi.
Al sen.
Islak mendil bile yanmış anasını. Tövbe. Ya kızarmış patatese döndüm ya.
Çık bence.
Hayır. Pes etmeyeceğim.
Arka. Ah. Cihan, değil mi?
Hı? Hı hı. Çıkmayacağım.
Çık.
Çıkmayacağım, pes etmeyeceğim.
Arkadaşlar camları da açamıyorum, yasak.
Evet.
Bilmiyorum ne olacağını. Akşam mı çekseydim ya?
Harbi ya, akşama burası çok serin olur.
Hı hı.
Akşam da çekek mi videoda?
Bilmiyorum. Part iki, part üç de gelecek. Gelebilir.
Later.
Evet arkadaşlar. Abim önde, ben arkadayım. Çünkü telefon yandı. Zor soğuttuk. Ben çıkıyorum.
Cihan çıkıyor mu?
Çıkacağım.
Ben kazandım. Arkadaşlar ama şaka maka yapmıyorum. Gerçekten bayağı şey. Anahtarı alayım.
Camı aç, camı. Camı aç.
Açmıyorum.
Lan camı aç.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>